Eğer çocuğunuzun hangi yaşta olursa olsun geçmeyen ve tekrar eden cilt bulguları varsa, her türlü cilt bulgusu, geçmeyen ve tekrar eden burun problemleri varsa, akıntı, tıkanıklık, kaşıntı, geniz akıntısı, arkaya akıntı, geniz eti ve gene geçmeyen tekrar eden öksürükler. Hele İstanbul'da bütün çocuklar öksürüyor. Adını da İstanbul öksürüğü koymuşlar. Çünkü İstanbul alerjileri artıran bir şehir. Çocuğunuz öksürüyorsa, hırıltısı varsa, koştuktan sonra öksürüyorsa, spordan sonra öksürüyorsa, sabaha karşı öksürüyorsa, gece yattığında öksürüyorsa ve bu saydığım bulguların hepsi ya geçmiyor, geçse bile tekrar tekrar gelip sizin çocuğunuzu rahatsız ediyorsa bu çocuğun alerjisi var. Bu çocuğu çözecek departman çocuk alerji departmanı. Lütfen çocuğunuzun geçmeyen problemler için çocuk alerji uzmanlarına başvurun.